Merhabalar, bugün de halk arasında ya da danışanlarımız arasında sıkça karıştırılan FUE perkutan, FUE safir ve DHI teknikleri arasında nasıl bir karmaşa olduğundan bahsetmek istiyorum. Aslında saç ekimi 3 aşamadan oluşur. Önce donör alandan greftleri topluyoruz. Bu toplama tekniği FUE ve FUT olmak üzere ikiye ayrılıyor. FUE dediğimiz teknikte şu anda tüm dünyada kullanılan teknik, özellikle Türkiye'de yıllardır kullanılan teknik, greftlerin tek tek toplanması tekniği. Yani mikromotorla tek tek greftlere girip topluyoruz. Eski FUT yönteminde ise şerit halinde bir alanı kesiyoruz olduğu gibi, sonra da daraltıp dikiyoruz orayı. Aldığımız bu şeritten de küçük greftler elde etmeye çalışıyoruz mikroskop altında. Fakat bir kısmı ziyan oluyor yanlardan birer santim. O yüzden bu teknikten vazgeçildi ve daha az iz bırakan FUE dediğimiz yöntemi kullanıyoruz tüm dünya olarak. Çünkü FUT'ta bayağı bir dikiş izi kalıyor. Kanal açma ikinci aşamamız saç ekiminde. Burada işte bu perkutan needle dediğimiz, safir dediğimiz, DHI dediğimiz tekniklerin isimleri aslında ekim isimleri. FUE alım yöntemi, diğerleri kanal açım aparatlarının isminden kaynaklanan yöntemler. Safir ve perkutan needle'da önce kanalı açıyoruz, sonra greftleri yerleştiriyoruz. DHI kalem tekniği denen Choi kalem, DHI kalem dediğimiz tekniklerde ise kalemlerin ucuna daha kalın bir aparatla bu arada kalemlerin ucuna bir tane grefti yerleştirip ondan sonra da hem kanalı açıp hem de grefti yerleştirip işimizi bitirmiş oluyoruz. Bu da iyi bir teknik. Ancak sıkı çalışmamıza biraz engel olduğunu düşünüyorum. Ama yine de tabii ki kullanabileceğimiz bir teknik. Hastaya göre seçebiliriz bunu. Uygun hastalarımızda bu yöntemi de kullanıyoruz. Bu şekilde anlatmak istedim. Çünkü alım ve ekim tekniklerinden kaynaklanan bir karışıklık var camiamızda. Danışanlarımızın da bu konuda bilinçlenmesini istiyorum. Teşekkür ederim.